Ben Şakir'in sesine benzettim ama.
Susun susun.
Kim var orada? Kimsin sen?
Ha?
Panik yapmayın kızlar. Bu sıradan bir sağlık kontrolü.
<laughs> Sus lan, sus.
Ortalarda I S O standartlarına uymayan bazı yüzsüzler varmış da onları tespite çalışıyoruz.
Evet, evet, devam, devam. Devam et, devam.
Lütfen panik yapmayın. Şimdi tek tek öne gelin ve bacaklarınızı ayırın. Kontrol edeceğiz.
Ne diyor bu ya? Bana bakın. Buradan hemen defolup gitmezseniz bütün okulu başınıza yığarım ha.
Şş, bu hatunlar çok istekli oğlum. Baksana bir türlü gitmek bilmiyorlar.
Devam et o zaman, devam et.
<laughs> Aa, birisi sana doğru geliyor oğlum. <laughs> Gördün mü oğlum yaptığını? İş bunlar oğlum, iş. <laughs>
Ya o zaman bu işle biraz daha yakından ilgilenelim.
Şş, oğlum sen ne yapıyorsun?
Gelin buraya bakayım tatlı bebekler. Gelin de tadına bakın küçük küçük kuçumun. Hadi gelin de yakından bakın. Hadi dokunsanıza. Hadi çok seveceksiniz. Hadi. Tatlıdır benim küçük küçük kuçum. Tadına bir kez bakan bir daha unutamaz. Hadi gelsenize. Hadi dokunun hadi hadi. Çok seveceksin gel.
Dur oğlum öyle. Kız geliyor okşamaya.
Dalga geçmiyorsunuz değil mi? Gerçekten geliyor.
Evet evet.
Evet evet.
Merhaba tatlı kız. Ben kocaman bir penisim ve eğlenmeyi çok seviyorum.
Yaklaştı.
Tuttu, tutacak.
Hadi.
Ve tuttu. Ve gol.
Aa! Aa!
Gol.
Aa! Aa! Çekme be. Aa!
Gol gol gol.
Aa! Aa!
Yakaladım işte seni.
Aa! Aa!
Kaçsan da kurtuluşun yok artık.
Aa! Aa! Ne oluyor be? Aa! Kim lan bu? Aa!
Gol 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 gol.
Çekme be! Koparacağım be!
Gol oldu.
Faka bastın çocuğum.
Aa!
Ben elime aldığım şeyi asla unutmam, asla.
Kızım çekmesene. Aa! Aa! Allah! Hasibe Hoca.
Oğlum ya.
Nereden çıktı oğlum bu cehennem zebanisi?
Şakir var ya. Ulan sen var ya. Her deliğe girersen böyle olur işte.
Aa! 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 Ay. Bir an koptu sandım. Ah.
Mantar spor.
Hadi gidelim hadi.
Yürü. Salak.
O penisi bir kez daha görsem kesinlikle hatırlarım sayın müdürüm. Ya ucuna yakın bir yerde bir beni ve mastürbasyondan yorgun düşmüş pütürlü bir dokusu vardı.
Pütürlü.
Evet efendim. Şimdi izin verin de o penisin sahibini bir an önce bulayım. Çünkü bu olay okulumuzun saygınlığı açısından çok önemli bir olay.
O penisin sahibini nasıl bulmayı düşünüyorsunuz Hasibe Hanım?
Bu okulda bu tür şeyleri yapabilecek en fazla on öğrenci var. Bu on öğrenciyi bulup tek tek sıraya sokarsak ve penislerini tek tek kontrol edersek aradığımızı bulabileceğimizi umuyorum.
Hayır, hayır, hayır. Böyle bir şey mümkün değil. Asıl bu okulumuzun saygınlığını tehlikeye sokar işte.
Ama müdür bey.
Düşünsenize. Çocukları sıraya sokuyoruz ve tek tek şeylerine bakıyoruz. Ayıp.
Galiba ben bir çıkış yolu buldum efendim.
Öyle mi?
En iyisi polisi arayıp durumu anlatalım. Sonuçta onların işi bu. Gelsinler, kendi bildikleri gibi çözsünler. Ha, bu arada Hasibe Hanım da gördüğü şeyi tarif etsin. Bir robot resmini çıkartıp okulun tüm duvarlarına asalım. Aranan penis en son kızlar duşunda göründü. Son derece büyük, tehlikeli ve de sert karakterlidir. Görenlerin ve tanıyanların bir an önce Hasibe Hanım'a müracaat etmeleri önemli rica olunur.
Of. Of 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 kızlara bakın abi ya. Ne güzel çekmişim be abi.
Allah, piliçlerim benim.
Bence bunlar birer sanat şaheseri abiler. Büyütüp bir sergi açmaya ne dersiniz?
Ya evet. Adını da dünyanın uzaydan görünüşü koyarız.
Of, şunlara bak.
Şunu dinleyin. Abazan fotoğrafçının hayallerinin söndüğü an.
Sadece hayalleri mi söndü acaba?
Merhaba çocuklar.
Hey Nuri.
Merhaba.
Affedildiğini duydum.
Evet abi, geçmiş olsun.
Evet öyleymiş.
Şşş. Selim'e borçlusun bunu, biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Söylemenize gerek yok. Hadi eyvallah çocuklar.
Eyvallah.
Hadi.
Hadi hadi hadi. Of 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 of.
Yavrum ben.
Ay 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 ne görüyorum orada. Ay ay. Of.
Bugünkü derste çok yoruldum. Ay ben de çok yoruldum. Ve hocanın anlattığı konuyu da anlamadım. Hiçbir şey anlamadım.
Melis, ne oldu? Gidiyor musun yoksa?
Evet, Hasibe karısı yapacağını yaptı sonunda.
Deme ya. Allah da onun cezasını versin.
Boş ver, üzülme. Zaten sıkılmıştım bu işten. Hem alacağımı fazlasıyla aldım. Neden daha fazla kalayım ki?
Ee, şey, keşke biraz daha kalsaydınız da çok daha fazlasını verebilseydim.
Yok yok, sizden daha fazlasını isteyemem. Bu başkalarına haksızlık olur.
Ah, şey, sana niçin uluyan Emonel dendiğini ben anladım. Sana da söylememi ister misin?
Gerek yok. Sayende ben de öğrendim sonunda.
Güle güle Emonel. Uluyan Emonel.
Of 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 of. Of of of.
Aman Allah'ım, işte benimki.
Hadi aslanım. Hemen ayarla onu.
Ve öttür öttür.
Bak bak bak.
Nasılsınız Melis Hanım?
İyiyim.
Bir yere mi gidiyorsunuz?
Evet. Hasibe Hanım sayesinde kontratım iptal edildi. Yeni bir hayat ve yepyeni maceralar beni bekliyor.
Bu Hasibe Hanım da eceline susadı galiba.
Susadığı kesin ama neye tam olarak belli değil. Sulasana onu Şakir. Belki rahat eder.
Aa, aa.
Oho, şuna bak şuna, uyuyor uyuyor ha. Uyur gezer. Ha. Şşt.
Melis gidiyor be, gidiyor.
Ee, alacağını aldı oğlum. Bir dakika bile durur mu artık?
Sana da Hasibe'yi sulamak düştü, gözün aydın.
Gidin oğlum işinize. Benim hayallerim sönmüş, siz ne diyorsunuz?
<laughs> Hayali varmış abi.
Ah Melis, ah.
Hayali ver. <laughs> Hayali.
Selim nerede kaldı?
Evet abi ya. Parti neredeyse bitmek üzere ha.